İyi akşamlar sevgili izleyicilerimiz. Bugün Tarihi Yarımada'nın çok önemli bir lokasyonu olan turistik Galata Köprüsü'ndeyiz. Ve çok özel bir restoranttayız. Beyaz İnci'de. Bugün işletmenin sahipleri ve solistimizle beraberiz. Düşüncelerinizi, duygularınızı almak istiyorum. Öncelikle
Çok güzel bir gecedeyiz. Sibel Başar ben, solist. Değerli menajerim Hande Ayral ve sevgili patronum Serdar Bey ile beraber çok güzel bir geceye imza attık. İnşallah bundan sonra her cuma Beyaz İnci Galata Caddesi sahnesinde olacağız.
evet, harika bir ekip olmuşsunuz.
Çok heyecanlandım. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir gece, çok tarihi, her şey çok güzel.
Evet ve son derece dolu.
Ve bütün çok dolu, evet. Herkes gayet memnun. Tüm izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Bekliyoruz Beyaz İnci Galata'ya. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sizin duygularınızı alabilir miyim?
Ben de çok keyifliyim. Keyifli bir akşam.
Klibi unuttum.
Patronumuz Serdar Bey, solistim Sibel Hanım. Mutlu bir ekibiz. Her cuma Sibel Hanım'ın sahnesinde ve diğer günlerde de hemen hemen her gün bizde canlı müzik var. Bekliyoruz herkesi Tarihi Yarımada'ya. Serdar Beyciğim.
Serdar Bey, sizin de
Yani ben böyle söyleyeyim. Beyaz İnci gerçekten İstanbul'da bir tek olacak. Yani tek bir isim. Fiyatlar olarak Türk insanına hitap eden özellikle. Yani haftanın 7 günü canlı müziği olma şeklinde. Mesela örnek veriyorum, haftanın 7 gününde gece 4'e kadar. Eğlencenin, doğrunun, sürprizlerle dolu bir yıl geçireceğiz. Güzel galalarımız olacak bu sene. Yani herkesi bekleriz.
evet, gastronomi olarak da bayağı başarılısınız. Az önce gözlemledim.
Başarılıyız. Yani biz işletme olarak, personel olarak önemli olan müşterinin memnuniyeti. Yani bizim için milyarlar ödemesi önemli değil. 5 lira ödeyen insan da 100 milyar ödeyen insan da bizim için içeride aynıdır. O yüzden yakında Beyaz İnci İstanbul'da tek bir adres olacak yani. İnsanların aklına, zihnine yerleşeceğiz artık.
Tebrik ediyorum.
Rica ederim.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.